Olur da Kyoto'nun sokaklarında gece yalnız başına yürümeye karar verirsen, biri sana "Çocuğumu tutabilir misin?" diye sorarsa, hayır de olur mu? Kyoto'da gece tek başına yürüyorsun ve bir anda omzuna bir el dokunuyor. Arkanı döndüğünde beyaz kimono giymiş, saçları dağınık ve elinde bir bebek tutan kadın sana bakıyor. Bebeğini sana doğru uzatıyor ve şu soruyu soruyor: "Bebeğimi tutabilir misin?" Cevabını beklemeden bebeği kollarının arasına bırakıyor. Bebek çok hafif, sanki bir pamuk. Ama reddetmek için başını kaldırdığında beyaz kimonolu kadının çoktan gitmiş olduğunu görüyorsun. Bebek kollarında ağırlaşmaya başlıyor. Öyle ki bir taş gibi. Bırakmak istiyorsun ama bırakamıyorsun. Ve sen yavaş yavaş beyaz kimonolu kadının yerine geçiyorsun. Bir zamanlar Kyoto'da hamile bir kadın kocası savaşta öldüğü için yalnız başına kalır. Ve bir gece doğum sancıları başlayan bu kadın yardım istemek için tek başına Kyoto'nun ıssız ve dar sokaklarında yola çıkar. Ancak ona yardım edecek hiç kimseyi bulamaz ve bir kaldırım taşının üstünde acı içerisinde kıvranarak can verir. Ubume efsanesi günümüzde bile Kyoto'da hamile ya da lohusalık dönemindeki kadınların kapılarına dua asmalarını sağlayacak kadar ürkütücü ve popüler bir hikaye. Olur da Kyoto'nun sokaklarında gece yalnız başına yürümeye karar verirsen, biri sana "Çocuğumu tutabilir misin?" diye sorarsa, hayır de olur mu?